Nefret ediyordum ya, millete bakıyor, millet herkes bana bakıyordu. Nefret bir insandım yani. Bu kimlik yüzünden fazla dışarıda istediğim şekilde gezmedim yani. Çok çektim hani. Bak bugün rahatım ama o kadar da rahat değilim yani. Zor kabullendim bunu çok. Kabullenmesi kolay bir şey değildir. Yani kendi adımda da değil, başkalarının adına da konuşsam da, kendi adımda da konuşsam da streslerim, sinirlerim bundan çok kaynaklandı yani. Hasta oldum yani, bu sebepten dolayı hasta oldum.
Aziz Işık Urfa'nın Çıkrık Köyü'nde yaşıyor. Aziz Bey'in kimliği pembe. Şaşırdınız mı? Şaşıranlara bunun sebebini birazdan açıklayacağım. Bugün sıra LGBTİ'nin İ'sinde, yani interseks bireylerde. Barbie'yi biliyoruz. Ken'i de. Cinsiyet söz konusu olduğundaysa ne tam Barbie ne de tam Ken gibi olanlar var. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği interseksüelliği şöyle tanımlıyor. İnterseks bireyler erkek veya kadın bedeni gibi genel kabul görmüş kategorilere uymayan cinsel niteliklerle doğmuş bireylerdir. Fen bilgisi hocanı anımsa şimdi. Hani o kadınlarda XX, erkeklerde XY kromozomu var derdi ya. İnterseks bireylerde o tam öyle değil işte. İnterseks bireylerin hücrelerindeki kromozom setleri farklı sayı veya kombinasyonlar sergileyebilir. Üreme organları da çeşitlilik gösterebilir. İnterseks bir bireyin hem rahmi ve yumurtalıkları hem de testisleri olabilir. İnterseksüellik çok farklı tiplere sahip. Bu yüzden interseks terimi aslında birçok tipi altında barındıran bir şemsiye gibi. Hiç görmedim, duymadım, hiç interseks biriyle tanışmadım demeyin. Muhtemelen tanışmışsınızdır. Neden mi? Çünkü bazı uzmanlara göre doğan her 60 bebekten biri interseks. Hayatınızda hiç kızıl saçlı birisiyle tanıştınız mı? Heh, işte interseks bir bireyle tanışmış olma ihtimaliniz de bu kadar yüksek. Dünya nüfusunun %1.7'si kızıl saçlı. Peki interseks oranı ne kadar? Dünya nüfusunun %1.7'si de interseks. Yani interseks bir bireyle mutlaka tanışmışsınızdır ama fark etmemişsinizdir. 51 yaşındaki Aziz Işık da interseks olduğunu ergenlik çağında öğrenmiş. Ameliyat masrafları Sosyal Sigortalar Kurumu tarafından karşılanmadığından ameliyat olamamış. Işık, çevresi interseksüellik hakkında yeterince bilgi sahibi olmadığından kendini dışlanmış hissediyor.
Zaman zaman inzivaya çekilmek de istiyorum. Bazen de toplumların içine karışmak da istiyorum. İkisi de çok olunca benim psikolojimi ikisi de bozuyor. Bazen burada kafamı dinliyorum, bazen de sosyal toplumun içine gidiyorum. O şekilde de kendimi iyi hissediyorum yani.
Aziz Işık düzenli olarak psikolojik destek alıyor.
Psikolog Tuğba Yüksel'e göre interseks çocuklara ilk yardım anne babadan gelmeli. Ayrıca ebeveynler en kısa zamanda uzmanlarla iletişime geçmeli ve bilgilenmeli.
Acaba çocuk kız yöneliminde mi yoksa erkek yöneliminde mi? Buna nasıl karar verecek aile? Bazen biz de bu konuda destek olmaya çalıştık. O süreçler çok zor geçiyor. Çünkü aile diyelim ki işte 3-5 yaşına kadar erkek olarak yetiştirmiş, futbol oynamış ama çocuk kız. Bundan sonra nasıl kız kıyafetleri giydireceğiz? İşte nasıl kız olarak değişecek bu süreç? Bazen kabul etmiyor aileler. Bunu birazcık böyle kendi haline bırakıp hani sen ne istiyorsun? Gerçekten ne istiyorsun? İstersen hemen karar vermek zorunda değilsin. Biraz takip edelim. O takibe alıyoruz bu çocukları biz genelde. Hemen karar vermiyoruz.
Doğa dişi ile erkek arasındaki biyolojik sınırı bazen çok net bir şekilde çekmiyor. Ne var ki birçok toplumda cinsiyet sadece erkek ya da kadın demek. Bu yüzden interseksüellik aileleri korkutuyor. Çocukları sağlıklı dahi olsa anne babalar bu durumdan utandıkları için çocuklarını bıçak altına yatırmayı tercih ediyorlar. Halbuki 19. yüzyılın başlarına kadar cerrahi müdahaleler yoktu. 19. yüzyılda jinekolojinin gelişmesiyle interseksüellik fark edilmeye başlandı. Fark edilmesiyle birlikte tıbbi ve cerrahi müdahaleler de arttı. Ancak günümüzde yılda ortalama kaç ameliyat yapıldığına dair güvenilir bir rakam vermek mümkün değil. Çünkü birçok interseks birey çocuk yaşta geçirdikleri bu müdahalelerden habersiz. Ameliyatların yapıldığı klinikler de bu rakamları paylaşmıyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün sorumlu olduğu hastalıkların uluslararası sınıflanmasında interseks çeşitleri cinsiyet gelişim bozuklukları olarak adlandırılıyor. Cinsiyetleri küçük yaşta doktorları ya da aileleri tarafından belirlenen interseks bireylerin bazıları ileriki yaşlarında bu kimliği kabul etmeyebiliyor. Bu nedenle çocuk yaşta rızaları olmadan yapılan bu ameliyatları bir insan hakları ihlali olarak görüyorlar. Malta 2015 yılında reşit olmayan kişilere bu ameliyatları yasaklayan ilk ülke oldu. Arjantin'de ise başka bir yasa dikkat çekiyor. Kimlikte cinsiyet olarak interseks ibaresinin yazılması için Arjantin'de tıbbi bir rapora gerek yok. Burada kişinin sözlü beyanı esas alınıyor. Üçüncü cinsiyet seçeneğinin hukuki olarak tanındığı bazı ülkelerse Almanya, Avustralya, Yeni Zelanda, Bangladeş, Pakistan ve Hindistan. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise sadece aralarında Oregon ve Kaliforniya'nın bulunduğu birkaç eyaletteki kimliklerde üçüncü cinsiyet seçeneğinin kullanılmasına imkan sağlanmaya başlandı.
Dünyanın birçok yerinde olduğu gibi Çıkrık Köyü'nde de interseks olmak bir anormallik olarak görülüyor. Toplumun uyguladığı ötekileştirmenin söz geçiremediği tek alansa sevgi. Aziz Işık da yıllar önce aşık olmuş ama karşılık bulamamış.
1,5 sene falan gitti. Oradaki feodal yapının zihniyetinden buranın insanları da muhafazakar bir insan olmuş. Onu gizli tuttuk. Gizli birbirimizi sevdik. Alttan alta dedik olduysa da alenen böyle bir şey patlama olmadı. Nedense birbirimizden ayrıldık. O sonra evlendi. 10 sene bekledim, bir başkasına aşık oldum. Onu da önce gizli tutmaya çalıştık. Sonra o patlak verince büyük bir patlama oldu. <laughs> Deprem gibi oldu. Hayallerim alt üst oldu.
Neden olmadı?
İşte sebepleri millet çözüyor yani. Ailesi duyunca bir başkasına verdiler. Güzelliğim başıma bela oldu. Daha ne istersin canu tenimden? Kirpikleri oktur yaydan çıkıyor. Her bakışta yüreğime sapıyor. Sanma ki bu gönül seni sevmiyor. Bundan daha ağır bir sevgi var mı? İşte ben de kendimi teselli etmeye çalışıyorum. Kimse beni teselli etmiyor ki. Kimse beni anlamaya çalışmıyor ki. Kimse empati kurmuyor ki.
İnterseks bir bireyseniz kendinizi yalnız hissetmenize gerek yok. LGBTİ dernekleriyle iletişime geçip onların danışmanlık hizmetlerinden yararlanabilirsiniz. Eğer anne babaysanız ve interseks bir çocuğunuz varsa o zaman LGBTİ dernekleri tarafından ve interseks bireyler tarafından yapılan şu tavsiyeleri unutmayın. İnterseksüellik utanılacak bir şey değil. Çocuklarınıza da bu hissi vermeyin. Bilgilenin ve edindiğiniz bu bilgileri çocuklarınızla da paylaşın. Çocuklarınızın cinsel organlarının fotoğrafını çekmeyin. Onu küçük yaşta ameliyata zorlamayın. Ve en önemlisi ona her koşulda destek olun ve unutmayın ki sevginin aşamayacağı hiçbir zorluk yok. İnterseksüellik hakkında yaptığımız videoda gönül isterdi ki daha fazla interseks bireyle konuşalım, onların da hikayelerini anlatalım. Bu yüzden LGBTİ dernekleriyle iletişime geçtim, interseks bireylerle iletişime geçtim, onlarla birlikte röportaj yapmak istediğimi söyledim ama istisnasız hepsi röportaj teklifimi geri çevirdi. Kimisi kamuda çalışıyorum, belki bir sıkıntı olabilir dedi, kimisi görünürlük zincirini kıramıyorum dedi. Özel hayata dair tüm bu gerekçeleri gerçekten saygı ve anlayışla karşılıyorum ve bu yüzden onlara şöyle bir şey teklif ettim. Dedim ki soruları ben size mail olarak göndereyim, siz de cevaplarınızı mail olarak gönderin ve ben de onları kameranın karşısında okuyayım.
Onlar da tamam dediler. Ben sorularımı gönderdim. Onların da cevaplarını şimdi sizlerle paylaşacağım. Kendimi bildim bileli zaten interseks olduğumdan şüpheleniyordum ama tam olarak üniversitedeyken öğrendim. Ailem ve doktorlar arasında geçen diyaloglarda devamlı çift cinsiyetli olduğumdan bahsediliyordu ve 9-10 yaşlarındayken bir gün anneme bunu sorduğumda sert bir şekilde böyle bir şeyin söz konusu olmadığını, sadece basit bir hormonal problemim olduğunu belirtti ama o günden itibaren her genital muayene sonrası konuşmalarını duymamam için odadan çıkarıldım. Sanırım 5 veya 6 yaşındaydım. Köyün birkaç kadını ve annemin beni tutup zorla yatırarak ağlamalarım ve feryat figan çığlıklarım arasında birer doktor edasıyla apış arama bakıp ellediklerini, yorumlar yaptıklarını hatırlıyorum. Bak şurada yeri belli, açarlar Allah'ın izniyle diyerek anneme teselli veriyorlardı. Annem de amin inşallah diyerek minnettarlıkla katılıyordu onlara. Şaşkınlık ve endişe hissetmiştim. Tam açıklayamadığım tuhaf bir histi. Sanki kısa çöpü çeken kişi ben olmuştum. İnsanlar sadece iki cinsiyetli değilmiş, interseks diye bir şey varmış, hem de o da benmişim. İşte tam olarak bunun şaşkınlığını ve bilmemenin korkusunu hissetmiştim. Endişe ve korkuya kapıldım. Bu hem bilgisizlikten, cehaletten kaynaklanan bir korku, hem de bende bir eksiklik, bir ayıp varmış gibi yetiştirildiğim içindi. Şu an bununla gurur duyuyorum ve dünyaya başka bir şekilde gelmiş olmayı hayal dahi edemiyorum. İnterseks olduğum neden benden gizlendi diye çok öfkelendim. Çünkü çocukken ya da ergenliğimde hissettiğim ve yaşadığım şeyler için kendime daha şefkatli davranabilirdim. İnterseks varoluşumla kendime toplumda bir alan oluşturabilirdim. Özbenliğiyle henüz yeni tanışan, doktorlar tarafından kandırılmış ve bedeni tıbbi müdahaleler ile travmatize edilen bir genç hayal edin ve kendinizi benim yerime koyun. 6 yaşında ameliyat oldum. Bu ameliyatla rahmimde tümör olduğu söylenerek onayım alınmadan yumurtalıklarım ve rahmim çıkarıldı. Klitorisimden de penis yapıldı. Her doktorun ameliyatla ya da tıbbi herhangi bir müdahaleyle interseks varoluşunun değişmediğini bilmesi gerekiyor. Ameliyat olmam beni daha az interseks yapmadı. Memesi alınan bir kadın nasıl hala kadınsa ben de aynı şekilde hala interseksim. Ameliyat olmak ne benim için ne de diğer arkadaşlarım için bir çözüm değil. Tam tersi hepimizin hayatını daha da zorlaştırdı. Bana 14 yaşımdan itibaren gereksiz yere çeşitli ilaçlar, hormon iğneleri ve başka şeyler kullandırıldı. 17 yaşımdayken yumurtalıklarımda kist olduğu söylenip yalanla kandırılarak ameliyat edildim. Bu ameliyatta rızam olmadan içimdeki az gelişmiş testisler alındı ve klitorisim küçültüldü. Ait olmadığınız bir cinsiyete zorla sokulmak için paket halinde bir modifikasyondan geçirildiğinizi, size ait olan bedeninizin toplumsal normlar için sömürüldüğünü düşünün. İşte bize olan bu.
İki cinsiyete de ait hissediyorum. Ama bunu dışarı yansıtamadığım için memnun değilim. Memnun olmam ameliyatla değil, toplumun değişmesiyle olabilir ancak. Bedenimle bir derdim yok. Doğa beni nasıl yarattıysa onu kabullenirim. Kendimi bir kadın ya da erkek olarak tanımlamakta zorlanıyorum. Akışkanlığı, yani o cinsiyet skalasında yaşamayı seviyorum. Tıbbın inşa ettiği şu anki mevcut cinsel kimliğime ait hissetmiyorum. Toplumdan insanların sadece iki cinsiyetli olmadığını, cinsiyetlerin bir spektrum olduğunu artık öğrenmelerini, bilmelerini, cinsel kimlik ve cinsel yönelimlerin çeşitlilik içerdiğinin farkına varmalarını istiyorum. Ailemden interseks olmam konusunu tabu olmaktan çıkarmış olmalarını, bu konu hakkında yeri geldiğinde çekinmeden rahatça konuşabilmeyi arzu ediyorum. Bizler birer sayı ya da hastalık değiliz. Evrenin varoluşundan beri buradayız. Bizlere zaman zaman farklı topraklarda lanetli, kutsal, öteki gibi bir sürü şey söyleniyor ama bize anlam yüklemeyi bırakın. Çünkü bizler sadece genitalleri sizlerden farklı bireyleriz. Ama bu bizi hasta ya da müdahale edilmesi gereken bireyler yapmıyor. Sizce de bir insana bu kadar anlam yüklemek saçma değil mi?